Önde zeytin ağaçları.
Arkasında.
Arkasında ya. Ben şimdi bağlayacak o şiire. O %100 bağlayacak.
Geliyor geliyor,
Evet, şiire bağlama.
Saadettin Tosun.
kıvama geliyor, devam devam.
<laughs> Saadettin Tosun Balıkesir'den soruyor.
Bir dakika ya, ağaçla ilgili bir şey lazım.
Uyumadan önce mutlaka yaptığın bir şey var mı?
Televizyon açma.
Nemlendirici krem.
Nemlendirici şey.
Bakım kremlerini sürüyorsun.
Bu son zamanlarda Ricky'den sonra.
Yanlış anlaşılabilir.
Ya ya.
Herhalde kurul ne diyorsun, ne yapıyorsun kurul, bip bip kurul.
<laughs> Televizyon açarım diyorsun.
Televizyon açarım muhakkak. Ses duymam gerekiyor.
Ses duyması gerekiyor ya da sesler duyulmasın diye.
Ha, ses duymayı seviyorsun.
Yani ses duyma.
Gayet efendiyim. Kırıyorum bacağımı, evimde uyuyorum.
Hanım hanım.
Ha, kırıyorum
Evet.
Aynen öyle, şahidim.
bacağını, evimde uyuyorum. Öyle midir?
Aynen öyle, şahidim.
Güzel.
Bacağını kırıyorsun.
Maşallah gayet güzel bir şey
Ha, öyle.
Aferin sana.
bir oyuncu için. Ve son turumuzdayız. Mersin'den Necati Alyanak soruyor. Yolda ellerin doluyken gelen taksiye nerenle dur işareti yaparsın?
Bilmek istemezsin inan ki.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz buradan. Hatay'a sevgilerimizi de gönderdik. Kerem Alışık son sorunuz. Hiç dilini burnuna değdirmeyi denedin mi? Servet yetmez Muş.
Aa!
Hiç, hayır, hiç öyle bir...
Ben yapabiliyorum.
Burada zaten bıyıklarımız mı? Yapabiliyor musun?
Evet.
Yapar mısın?
Öyle mi?
Bu benim sorum olmalıydı.
Peki o zaman hemen
Değiştir.
Tamam, bunu sana
Hiç, tamam değiştir.
başa alıyoruz. Hiç dilini burnuna değdirmeyi denedin mi?
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu benim çok gerçekten özel bir şeyimdir.
Severek yaptığım bir şey mi?
Ve benimle hani gerçekten buradan bunu bana yaptırmayın.
Severek yapıyorum.
Ya ama yapabiliyorum, onu
Yapma, ölümü gör yap.
Ama bu özel bir şeyse
söyleyeyim.
Pınar yalvarırım ya.
ya bunu kabul artık ya kurban.
Ya lütfen.
Ya.
Yalvarırım ya.
Yalvarırız.
Ya.
Pınar yalvarıyorum.
Yani çok gizli
Ölürüm. Bak yerimden
Ya bir kere yapacaksın ya.
saklı bir şey bu yani.
kalkamıyorum.
Gizli saklı yap.
Bağladılar beni buraya.
Bir tek Maya'ya yap.
Bak ben kapatıyorum buradan.
Ya.
Maya bizi de Maya olarak kabul et.
Hadi.
Ben
Yapayım mı?
Ya pek
mayalanırım.
Yap be, saçmalama.
kabul edeyim.
Aa, hadi şimdi yap.
Çocuklar.
Evet hemen Pınar'ı görüyoruz.
Bastır, yüklen.
Bravo bravo.
Vallahi yapıyor.
İşte budur ya.
Sen yapamıyorsun, o yapamıyor. Bu kız yapıyor işte.
Evet işte ya. Ya bu da böyle bir şey.
Ya bunu da yaptırdınız bana ya.
Ben de deneyeceğim evde.
Bu da böyle bir şey.
Ay bu soruyu kim yazdı? Sormuş, çok merak ettim.
Ya o şuralarda bir yerdeydi.
O
Dur burada.
Muş'tan.
Aa, servet yetmez Muş.
Bravo, bravo.
Servet yetmez değil mi? <laughs> Yetmez.
Bir sırrım daha açığa çıktı yani.
Yetmez, devam et.
Evet ya.
<laughs>
Çilem Aksakal Bartın'dan son sorumuz. Hayatta son bir saatin olduğunu öğrensen o bir saati nasıl değerlendirdin?
Çok güzel uyurum. <laughs>
Ama.
Ya baba ama uyu uyu nereye kadar?
Çok güzel bir saatim kalmış. Efendi gibi uyurum.
Oğlum sonra hep uyuyacaksın zaten.
Bir dakika, bir dakika. Sen Kerem'e taktın.
<laughs>
Kerem'in sorusunu ona verdin. Kerem sorusuz kaldı.
Kerem'e soru sorman lazım.
Bir soru daha lazım.
Yo, ben dedim
Evet.
Sen ne diyorsun?
ama.
En pembe, en pembe zarfımı
Aa, hayır.
Peki pembeyi, en
ona ayırdım. En
Kaçırmam böyle şey.
pembeyi bana ayır.
pembe zarfımı.
Doğrudur.
Evet. İnşallah bir şey çıkar. Da.
Bir şey söyle.
Olmasa bile yaptıracağım size. Oo. Yunus Emre Kuştaş İstanbul'dan soruyor. En büyük tutkun ne?
En büyük tutkum
Hadi bakalım.
S harfi. Spor, sanat, Sadri hepsi var.
Ve son olarak öyle ya, biz devam ettirdik onu da.
O kadar.
Neyse bak şimdi abimsin.
Sevgi, sevgi, sevgi. Biz onu sevgi diyelim.
<laughs> Sevgi, sevgi, sevgi. Kısaca sevgi diyelim.
Valla ben harf olarak S dedim artık, ondan sonrasını
Peki.
Oradan sen ne üretirsen
Üzerini alan alır.
size
Sesut yar.
Sivas, Sinop,
<laughs> Sesut yar.
ondan sonrası size ait.
Samsun,
Peki hayırlı uğurlu olsun.
serserilik.
Bir telefonumuz var. Alalım onu da hemen. Alo.
Alo, merhaba.
Merhaba, iyi geceler. Harika bir sesiniz var. İsminizi de alalım.
Nermin benim ismim.
Nermin Gül, İstanbul'dan arıyorsunuz bizi.
Nermin de zaten sesinin güzel olduğunun farkında, böyle bir edalı edalı
Doğru.
Öyle bir...
konuş.
Öyle mi? Peki, teşekkür ederim. Vallahi değildim ama böylece farkında olmuş oldum.
Buyurun efendim.
Öncelikle oyununuzu seyrettim, bayıldım, çok beğendim.
Oh.
Oğluma bir haller olsun. Keşanlı'yı da seyrettim. Ama benim oyum oğluma bir haller olsun desem ayıp olur mu bilmiyorum.
Süper olur.
<laughs> Ben Cem Bey'in hakikaten hayranıyım. Ben de 40 yaşındayım. Deminki hanım gibi. Demek ki sizin şeyleriniz böyle 40'lı oluyor hanımlar.
Benim bir artı 30.
Peki öyle olsun ama ben Paşhan'a bir soru sormak istiyorum. Çok merak ettim. O kadar canlı ve güzel oynuyordu ki hatta benim seyrettiğim dönem Ataköy'de seyrettim.
Teşekkür ederim.
Bir hanım çok fazla ilgi gösteriyordu, alkışlıyordu. Annesi diye bir şey oldu. Merak ediyorum ailesi bu rolden sonra ne dedi ona? Nasıl bir tepki gösterdi? Mesela ben de bir
Ha.
Kızım dediler.
erkek evlat <laughs> annesiyim. Ne dediler?
Ha, oraya mı?
Arkadaşları ne dedi? Ha, çok merak ediyorum. Bir anne ne der çocuğunu o rolde görünce?
Sol ayak pointte duruyor paşanın.
Evet ya.
Annemden hayatımda aldığım en güzel iltifatlardan birini aldım. Oğlum sen gerçekten çok büyük oyuncusun. Allah senin yolunu hep açık etsin. Hep gülümsemen yüzünde kalsın.
Çok doğru ama çok doğru.
Bizi kendine yabancılaştırdın ve hayran bıraktın. Çok mutlu oldular, çok gurur duydular. Allah onlardan razı olsun. Çünkü benim omzumdaki meleklerdir onlar. Çok büyük desteklerimdir benim.
O günkü anneniz miydi hakikaten?
O günkü annesi, evet.
Yok. <laughs>
Salıları başka anne kullanıyor.
Yok, annem yapmamıştı onu. Başka bir seyirci yapmıştı da annem sanmışlar sonra. Ben de teşekkür için selam da göstermiştim hanımefendi.
Büyük bir ihtimalle benim de annem orada. Benim annem de olmuş olabilir.
Cem Bey'in
Ya ben bilmiyorum ama müthiştiniz hakikaten.
çok teşekkür ederim. Yani benim için çok zor bir roldü.
Müthiştiniz.
Çok bıçak sırtı bir roldü. Altından kalkıp işte sizin gibi böyle değerli insanlar bu övgüyü yaptığı zaman ben tüm ödülümü, tüm kazancımı sağlamış oluyorum. O yüzden de çok mutlu oldum. Çok teşekkür ediyorum. Herkes tarafından çok keyifli ve çok eğlenceli bir rol olduğunu söyledi herkes bana.
Sağ olun. Yani ben iki kere seyrettim. İnanın bütün arkadaşlarıma söylüyorum ve bir daha seyretmek istiyorum. Ne Cem Bey'e ne size doyamadım o oyunda. Hakikaten çok komikti. Çok güldük, çok eğlendik. Hiç böyle abes bir şey yoktu. Giderken acaba ile gitmiştim. Yani nasıl bir şey olabilir acaba diye. Müthiş bir oyunculuktu. Yani bana düşmez belki haddim değil ama tebrik ediyorum. Çok güzeldi.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Nermin Gül çok teşekkür ediyoruz. Bir kere
İyi
Çok mutlu oldum.
daha bekliyoruz. Bir yetmez, bir kez daha.
Çok mutlu oldum.
Yani tiyatro oyununun 7 kere gidileni makbulmuş.
Kesinlikle.
Böyle bir inanış var.
Tabii 7 kere gidince ev
Yani işte abi
Ev sahibi
sahibi oluyorsun.
aslında söylenen
oluyorsun.
Aynı oyuna 7 kere gidersen ev sahibi oluyorsun.
bu işte yani. Provasıydı, oyunuydu, yorgunluğuydu, işte nasıl çıktı oyun, eleştirisi neydi, kötüsü, iyisi.
Her şeye değiyor.
Ama finalde işte bu cümleleri duymak her şeye bedel yani şu an.
Çok şanslısın. Yani maşallah. Peki şu nasıl bir kafa? Bunu da bir sormak istiyorum. Sana ilgi duyan kadının ilgisini anlayamamak nasıl bir tür kafa?
Ya anlayamıyorum yani, bir türlü konduramıyorum. Çünkü ben hep anlatırım bunu, röportajlarımda da vardır. Yani ben ortaokul, lise bitene kadar kadınların aşık olduğunu bilmiyordum yani. Hani onlar güzeller, biz onlara aşık oluyoruz, onlar bizden seçiyor gibi geliyordu bana.
Cem de zaten maşuk diyor değil mi kadınlara?
Doğruyu biliyorsun zaten. Doğrusu odur. Kadın aşık olmaz.
O yüzden de bir kadının benden hoşlanacağı hiç aklıma gelmiyordu yani.
Kadın maşuk olur. Doğrusu budur. Edebiyatta da böyledir. Kadın aşık olmaz.
Tamam.
Maşuktur.
Doğruyu yapmışsın ama daha sonradan aşkı ne giyerse giysin üzerine 1 metre ya 1 metreden tanırım gibi de bir demecim var.
Doğruyu.
Bu artı 18 mi? Den sonra mı?
Yani artı 18'den sonra değil aslında. Bu benim nerede yazdığımı hatırlamıyorum. Bir yerde yazdım ben bunu ama bir yaşadığım bir olaydan sonra yazdım bunu. Aşkı nerede, aşk üstüne ne giyerse giysin 100 kilometreden tanırım diye yazdım.
Playboy İngiltere'de çıkmış.
Ama şu var ki ben çok zor bu duyguyu yakalayabilen bir insanım. Hayatımda çok zor böyle bir şeyi yaşamak ve hissetmek benim için. Ama görürsem de tanırım diye hissediyorum.
Şu Vedat Milor kafası mı? Aşkı kutu kolaya benzetmek.
Yani evet, olabilir. Çünkü yani bana öyle geliyor açıkçası aşk.
İlk şeyi güzel ve dip şeyi güzel.
Sonrası gerçekten sevgi gibi geliyor. Çünkü aşk bence gerçekten kutu kola gibi olmalı.
Hı hı.
Hani açıyorsunuz ve son yudumuna kadar büyük zevk alırsınız. Ama 2 litrelik bir kola içerseniz artık o son dibi artık içilmez, tadı kaçar, bitmez, çöpe
Patlar. Patlar.
Dolaba koyarsın, gazı gider.
atarsınız. O yüzden aşk kutu kola gibi olmalı. Devamında sevgiyle devam etmeli diye düşünüyorum.
Okey. Tek dikişte içmeyiniz yine de gaz yapar. Bunu da söyleyelim. Tabii tabii.
Yalan değil, geğirtiyor da.
<laughs> O da güzelmiş. Kerem Alışık, yaşlandıkça rahmetli babana mı, annene mi yoksa rahmetli dayına mı benziyorsun?
Vallahi hiç düşünmedim. Yani ne olacağını, nereye gittiğimi bilmiyorum. Yani
Şimdi yavaş yavaş bir düşünme vakti geldi. Bak bu sorudan sonra düşünürsün galiba.
nereye doğru benzersem hiç fark etmez benim için, öyle söyleyeyim.
Üç tarafta güzel işte.
Yani üçü de benim hayatımı belirleyen üç önemli değer yani.
Hepsinden güzel bir karışım var Kerem'de.
Abi harika bir yarımada. Yani düşünsene üç deniz, üçü de birbirinden deniz.
Evet. Üç tarafı denizde, evet.